Milli Güç, Güçlü Türkiye. Sungur. Portatif Hava Savunma Sistemi. 2013 yılında Roketsan tarafından milli imkanlarla geliştirildi. Kara ve deniz platformlarında, insansız hava araçlarında kullanılabiliyor. Hedefleri uçaklar, helikopterler, insansız hava araçları. Sınıfında en uzun menzile sahip olan Sungur, dost düşman tanıma özelliğine sahip. Maksimum menzili 8 kilometre. Sungur'un omuzdan atılan yeni versiyonu da 2022 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girdi. Sungur. Milli güç, güçlü Türkiye.